Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Eren. Bugün sizlere 2x2 küp çözmeyi öğreteceğim. Umarım bu küpü çözmeyi siz de öğrenebilirsiniz. İlk önce küpü karıştırayım. Evet, şöyle küpü karıştırdım. Bir dakika. Şöyle yapsam daha iyi olur. Şöyle. Bir dakika. Şöyle yapayım. Heh, tamam. Şimdi bu tarafta gördüğünüz gibi ilk beyaz yüzeyi tamamlamamız lazım. Beyaz yüzeyi nasıl tamamlayacağız? Şuradaki mavi parçayı ben buraya getirmem lazım. Yani bak, mavi içinde barındırıyor. Çünkü şu taraflar aynı olmalı. Beyazı da barındırıyor içinde. Bu taraflar aynı olacak. Şimdi ben bunu nasıl mı eşleyeceğim? Böyle yapsam olmaz. Size en kolay yolu şöyle göstereyim. Bu parçayı buranın altına gelin. Böyle yaparsanız olmayacak tabi. Ama aşağı sol yukarı sağ aynı şeyi durmadan yapıyorsunuz. En sonunda geliyor. Sonra işte böyle bunu bu tarafa getirin. Turuncu nerede? Mesela bunu buraya da aşağı sol yukarı sağ. En sonunda üst kısım böyle gelecek. Zaten son parçayı onu uygulamanıza gerek yok. Sol tarafa gelirse sağa şöyle çevirip solu aşağı indirip böyle ilerletiyorsunuz parçayı. Sağa gelirse sola ilerletip şöyle yapıp hemen tamamlayabiliyorsunuz. Daha deminki dediğim şey büyük ihtimalle yarınız anlamadı. O yüzden göstereyim hemen. Şöyle mesela sol taraf olmazsa bunu sol değil de sağ tarafa götürüp şöyle yaptığında tamam. Sonra küpü arkaya çeviriyorsunuz. Böyle sakın döndürmeyin. Böyle duracak küp. Bunu aşağı, sol, yukarı, sağ. Bu sağı, aşağıdaki sağı sakın ama sakın unutmayın. Durmadan bunu yapıyoruz. Bir parça yukarı geldi. Aşağıdaki sağı unutmayın bu arada, size olmuş gibi gözükebilir ama küpü asla çözemezsiniz o zaman. Sonra burayı üstü sağa çeviriyorsunuz. Böyle çevirmiyorsunuz. Böyle sağa çeviriyorsunuz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bu arada aşağıdaki beyaz yüzey bozulmuş gözükebilir gözünüze. Ama en sonunda tamamlanacak. Yine döndürüyorsunuz. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Alt bozuk olabilir gördüğünüz gibi ama en sonunda çözülecek mesela. Bunu yukarı yine şöyle yapıyorum. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Ya gördüğünüz gibi bir yüzey olmuş bende.